Ne içmesi ya? İçkiyi bıraktı ya, Mehmet de içmiyor ya. İçiyor mu lan da? Ha? Ben 2016 yılından beri içmiyorum. 5 yıl oldu.
Böyle de ayırdık değil mi?
Tam 5 yılda bir
Kaç numara bu?
Bu şimdi 2 numara kendinde 3 numara yani 2 numara.
Ha.
Yani darağın 1 numara, sana verdiğim darağın birincisi.
Ha, bir numarası.
Ha.
2016'nın Mart'ta beni şeye gönderdi.
Hı hı.
Çerkez Soma'ya gönderdi.
Böyle.
Manisa Soma'ya.
Şuradan aldın mı bak kaldırmayı oraya gelince bırakacaksın yani.
Kaldım. O zamandan beri
Ha.
Tamam mı? Yani dalıp kaldın orada kalıyor yani. Onu yapma. Oraya gelince orada meylini ver yukarı doğru.
Yukarıdaki neresi mesela?
Bak şuraya geldi mi? Buraya geliyorum şurada kaldırıyor.
Ha.
Bak görüyor musun? Böyle yaparsan makas da kullanmaya gerek yok. Buyur kardeşim. Yani buraya gelince yukarı kaldır yani. Buraya.
Ha, el yukarı kalkacak.
Ha he. Tabi burada dara kaldıracaksın, makası bıraktırmayacaksın yani makine izi.
Olmadı. Durumu da iyi diyor. Durumu iyi diyor tabii. Abi sigarası.
Yoksa düz oluyor değil mi? Şey çıkıyor.
Tabi çirkin olur, düzeldi hemen.
Düzelmiyor zaten, düzelmedi ya.
Ver ver ver. Bak oğlum Mehmet Usta'ya bak. Karnı açsa karnını doyur. Ekmeğini al, sigarasını al.
Biraz fazla mı aldın evet?
Yok oğlum daha ne etsin ki?
Yok şey diyor. Numarayı mı büyük aldık yoksa?
Yok ne bu?
Yani el kalkacak yukarı doğru. Böyle kalkacak.
Ha, kalkamazsa çirkin olur.
Herhalde bütün. Açık değil de doğru açık şeyde kaldı. Perdeleri camları da açıyorum, ceranda kaldı.
Buralar tabi ters. Yukarıdan aşağı alacağım buralar.
Zaten gece 3'ten önce yatmıyorum ki 3'te 4'te yatıyorum.
Ters olduğu için. Şimdi makine işimiz bitti.
Bütün o evlerin, odaların camları açık, veranda kaldı.
Düzeltmelerle uğraşacağız. Zaten bunları da yaparsın artık. İsyan ediyormuş. Ekmek param yok diyor. Nasıl şuuru gitmiş içiyor hayret ediyorum.
Şey mi sen aşağıda Yok ben de o adamın yanında değil miydi?
Ha, bu şuraya yanında olacak.
Hayrettin'in yanında değil miydi? Orada değil miydi?
Böyle de al diyorsun ha. Ha, bunu vereyim.
Ya bu dikdörtgen şeklinde yaptığın zaman enseyi tamam. Hiç mi cetvel kullanmadınız okulda?
Ya varsa öyle bir şey şerefsiz tabii, bilmiyorum.
Şöyle bakayım.
Şimdi gökkuşağı tanımam.
Ben bunu gibi babam gibi olsa reddederim abi.
Sıra tarakta.
Hı hı. Sen baktın olmuyor. Ya, makineyle de yapabilirsin yani. Sana
Niye sen yapıyorsun ya, berbere gideceksin.
burada kaç lira biliyor musun? Şu bölümlerini kaldırıp alırsan yeter.
50 lira var mı?
Aldığın zaman.
Ha, şöyle uçlarını.
He, o yüzden de buraları yok edersen tamam.
Benim evin arkasında bahçe yapıyorlar.
Kabalarını.
Onların bahçesi var.
Bakayım.
Abi çıkanları, geri kalanı zaten makasla halledeceğim.
Benim balkoncu onların bahçesi. Erkek evinin üstünde. Güzel ev yaptı ya şeyden, prefabrik.
Abi çıkanları.
Arsa aldılar.
Adamın biri çocuğu tıraş etmiş.
Evi falan güzel, şahane evi var.
Öğretmen demiş ki
Kocaman bahçesi var arkasında.
Bak.
berberde mi oldu? Yok babam etmiş. Aynı berber gibi olmuş.
Abi dik durmasın işte.
Babasının evinin önünde.
Hı.
Bahçesi değil, ben parayla aldım ben. Babasının olur mu? Şeyin bahçesiydi. Kemal dedegilden aldı.
Saçmış arıtamamış da lan anam.
Ahmet abigil var ya. Tabii tabii, benim evin arkası.
Var ya bunda her bok var bana göre ya.
Komple oraya kadar geldi.
Şu ucunu alayım değil mi şimdi böyle yine?
Hı hı.
Bakayım.
Tabii tabii, Kemal Ağa'nın oraya tamam iniyordu oraya. Kemal dayından aldılar. Postacının evi de ben aldım ya postacının evi. O şeyin yeri değil. Kayınpederinin yeri değil, o babasının yeri değil. Orayı şeyden aldı.
Üstleri kısaltayım mı biraz?
Biraz.
Fırında çalışan adamın adı ne işte?
Tamam. Bunları Allah.
Şöyle bakayım da.
Şey ne yaptı? Sizin Halil'i ne ettiniz? Hiç bakmıyorsunuz lan Halil'e, hiç evermediniz. Çocuğun öyle ömrü bitti.
Yani ucudan ucudan
Hiçbir öyle onlara
Ha, ucdan alacağız değil mi?
alacaksın yani.
Başka
He, ucudan ucudan öyle fazla değil ucudan.
İyi kötü yani kocası ölmüş veyahut ayrılmış veyahut yaşlı muşlu kendi yaşında. Tabii belki o zamanlar evlense belki çalışır lan çocuğu bir yerde. Sağlam bir iyi kötü sürekli.
Hayır çocuk niye çalıştı ama ben hep diyorum ya ne yapayım derdim. O yüzden diyorum o yaştan sonra. Halil'in yaşı da 50'yi geçti. Derim ki tabii o yüzden diyorum. Yazık oldu o çocuğa da ya. En azından o çocuğun başında ya kendisi babamız olaydı o çocuk
Arabayı yaptın baba.
Geldi çalıştırdı.
evlenirdi ama.
İyi.
Can arabası daha burada döndüremedim. Kara direksiyon.
Can yanınki.
He ya. Vitesler de iyi geçmiyor.
Allah yardımcısı olsun.
Abi
Dur.
şurada kalsın. Uçları şurada.
Öyle olmaz.
Olmaz, öyle olmaz.
Lan öyle olur mu?
O çok uzun oluyor o yüzden.
Tamam ben keseceğim ama o öyle olmuyor.
E şarapçı abi.
Öyle olunca hiç tarayamam.
Bu ay 15. ay.
Yarı yarıya alak bari.
Evet.
Öyle olur mu lan? Aha buralardan alayım. Epey nereye çıkıyorsun? Orada kesildiği zaman var ya, deliler gibi olursun.
Ayşe gelmiş ama şimdi parası eğer sigorta başlangıcı varsa bayağı biraz varsa şey var ya, kredi çekiyor, banka kredi veriyor, sigorta borçlarını yapıyor koyuyor. Ondan sonra aldığı emekli maaşından banka şeyini kesiyor.
Bu emekli olsa var ya erkenden ölür maaşı aldıktan sonra.
Geriye kalan yapıyor.
Tabii ya.
Vallahi.
Öyle yapsa
Bak ya ne yaptığını bilmiyor ya bu. Vallahi.
Yokmuş abi.
Ne?
Sigarası, ekmeği yokmuş.
Eşeğiz ya. O içsin biz ona bakarız.
Yok muymuş?
Memleket orospu çocuğu çok. Allah'a nasıl hesap vereceğiz biz?
Yok ya.
Gerçek açlar var oğlum, gerçek. Gerçek paraya muhtaç olanlar var. Hadis-i Şerif'te ne diyor? İçki içene, içki alana, içki satana, içki içene muhatap olana, içki içene para verene Allah lanet etmiş. Bilmiyor da biz ne yaparız o bu dünyada Allah bize sorar abi. Allah sorar.
Zaten cehennemin ilk başında biz varız.
Cehennemin ilk başındayız biz vallahi. Bunların yüzünden.
Bekir bu.
Çalacak mı oğlum başka?
Yok yeter.
Ha, yeter mi?
Yeter.
Hazreti Ali ne demiş? Bir damla su dökülse demiş, o parmağımı keserim demiş.
Tamam.
Bu şey, seyretme makası, yani krepe makası bu.
Aa, seyretme ha.
He, öyle şey yok. Şekillendirici makas. Gel aç abinin kardeşinin saçını yıka güzelce.
Tamam, hepsi bu kadar.
Oradayken madenden al.